Her geçen hafta daha bir form tutan Samsunspor'la çalkantılar yaşayan Altay, Samsun on dokuz Mayıs stadında karşı karşıya. Serkan'ın volesi Nihat'ın ellerinde kalıyor. İlk ataklar ev sahibinden. Yine Samsunspor atağı, bu defa dışarı giden bir top. Uzun bir hava topu ceza sahası içinde. Top Serkan'ın önünde geliyor ve vuruşunu kaleci Nihat yine önlüyor. Serkan Karababa'nın müdahalesi var. Ve şimdi ilk atak Altay'dan Pascal, kaleci Allum. Altay atakları başlıyor. Serkan dökme ara pası. İbrahim Buhari offside durumunda. Düdüğe rağmen vuruyor ve Ayhan Yücebilgiç kendisine sarı kart gösteriyor. İşte pozisyon. Ve şimdi Serkan'ın dokunduğu top, Timofte'nin vuruşu direğe çok yakın bir yerden dışarı gidiyor. Kornerle tehlike devam ediyor. Güngör'ün kafa vuruşu kale ağzında, Oruma vuramıyor. Celil bu defa seri ataklarla geliyor Celil. Kalabalıkta düşüyor. Uğur ortaya çeviriyor. Serkan şut pozisyonunda, Nihat refleksle önlüyor bu topu. Samsunspor'un baskısı daha da artıyor. Güngör yüklendi, sonuç alamadı. İlk yarı golsüz bitiyor. İkinci yarı. Teberen, Teberen ve Serkan kapıyor ondan. Şimdi tehlike Altay kalesinde. Celil basıyor topa. Ortasını yapıyor kale ağzına. Serkan geriye bırakıyor. İsmet sokulmak istiyor, vuramıyor. Cüneyt, Oruma atak yapıyor. Serkan dönerek vuruyor, dışarı gidiyor top. Celil şık bir hareketle topu havalandırdı. Kale ağzına kafa vuruşu Uğur'dan. Serkan kendini yere atıyor. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. İsmet bu defa. Oruma İsmet yardımlaşması. İsmet sola bırakıyor Celil. Tehlike büyük ama tehlike önleyen Olivier. Samsunspor'un baskısı çok artıyor. Uğur dönerek vuruyor. Bu topla dışarı gidiyor. Ve Altay nefes alıyor bu atakla. Pascal sert vurmak istiyor. Dışarı gidiyor top. Oruma bir hava topu ceza sahası içine. Serkan gol durumunda. Serkan, top dışarı gitti. Son dakikalar ve yoğun bir baskı var. Oruma geriye bırakıyor. Oruma kaleciden dönüyor. Timofte ortalıyor kale ağzına. Bir kafa Serkan'dan yetmiş yedinci dakikada Samsunspor bir sıfır öne geçiyor. Biz golün tekrarını görürken işte Serkan sarı kart görme pahasına sevincini böyle paylaşıyor seyirciyle. Ve Samsunspor'un ikinci gol arayışları sonuç getirmiyor. Cüneyt ortaladı. Altay'ın beraberlik çabaları var. Özkan yükseliyor. Kaleci Allum.
Celil sert vurdu, isabetsiz. Son anlar artık karşılaşmada. Altay son şanslarını deniyor. Kullanmak istiyor. Ayhan İncebilgiç maçı bitiriyor. Samsunspor bir, Altay sıfır.
üç dört pozisyona girdim.
Spor dört, Bursa Spor bir.
Bir tanesi gol oldu. Çok mutluyum. Bu galibiyet bize gerekiyordu.
Dardanel Spor sıfır, Erzurum Spor sıfır.
Attığın gol sonrası gözyaşlarım var.
Bu maçlar sona erdi.
Efendim? Gol sonrası gözyaşlarım var.
Karabük Spor bir, Gaziantep Spor altı devam ediyor.
Ya uzun zamandır gol atamıyordum. Çok da gol kaçırdım. Takımın kaderiyle oynadığımı zannettim. Bir strese girmiştim son haftalarda. Ama bunu yıktığıma inanıyorum. İnşallah bundan sonra eski Serkan'ı izleteceğim herkese. Çok kaçırdık. Çok iyi oynadık. Sonra üç puan aldık. Çok mutluyuz. Bu taraftara armağan olsun.
Maalesef olmadı. Samsunspor'u kutluyorum. Bir dahaki haftaki maçımıza bakacağız.
Çok gol fırsatları kaçırdık. Hakkımız olan galibiyeti aldık. Memnunum. Bu arada Serkan'ın gol atması da bizi daha çok memnun etti. En az o psikozdan kurtulması, gelecekte gerçek Serkan'ı göreceğimize inanıyorum.